Evet arkadaşlar. Arkadaşın dağ evine yardıma geldik.
Böyle oturayım.
Buraya garaj için giriş yolu yapılıyor.
Malikanesi, Seco Bey'in malikanesi. Öbürleri görsün yalnız.
Burası Secdat Bey'in malikanesi.
Seco Bey.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsınız?
Seco Bey'in malikanesine hoş geldin.
Size yardıma geldim.
Hoş geldin, hoş geldin. Geç buyur gel. Ne yiyeceksen, içeceksen her şey var. Gariban işi bu.
Evet arkadaşlar, Secdat Bey'in malikanesinde
Hoş geldin.
güzel biblolar var.
Aracı da çek. Çek, çek, çek. Heh.
Pamuk Prenses, Yedi Cüceler, Vak Vak, Leylekler, Değirmen, Şahin.
At öbür tarafı jandarma yap.
Arkadaşımız burayı bayağı bir süslemiş.
Hamamımızı göstersene.
Şahane bir şey olmuş.
Hamamımız da var. Her şey var. Geç içeri.
Evet, burada da hamamımız var.
Şemsiyemiz var.
Meşe palamutumuz. Evet, şöyle arkadaşımızın yeri.
Arkadaşım kanalı var ya.
He. Aman aman.
Çok güzel bir yer yapmış kendine. Burada keyfi sefa içinde. Burası da bahçesi. Zeytini, şeftalisi, armudu, çiçekleri. Arkadaşımız böyle bir yer yapmış kendine. İnşallah bizimki de biterse güzel olacak. Evet, çiçeklerimiz.
Bitti mi Ayhan Usta?
Bitti.
Tamam, şimdi üstleri kaldı.
Üstlerine şablon çıkaracağız. Ondan sonra ölçüye göre yerleştireceğiz.
Tamam, bir kahvemizi içelim.
Hayırlısında bir kahvemizi içelim.
Ondan sonra tamam.
Şekle şemale girecek.
Evet, bir üstleri kaldı.
Üstleri kaldı işte. Üstlerini ayarlayacağız. Tık tık geçirdik mi toparlayacağız.
Evet Sejo Bey.
Evet. Hoş geldiniz tekrar.
Malikanesinde ağacımızın ışıkları, güzel hamamımız.
Afiyet bal şeker olsun.
Sejo Bey bize mangal da yapıyor.
Gariban herkese sofrası açık.
Sağ olsun. Gariban kendisi. Çok gariban.
Evet. Herkese sofrası açıktır.
Bu da köpeği Masal.
Masalım o benim. Adamım o benim. Kankam.
Masal.
Kankam. Evet. Kankam nerede benim?
Evet, el arabasında mangal.
Evet. Seyyar. İstediğin yere sür.
Seyyar.
<laughs>
İşimiz yarına kaldı. Evet.
İster şöyle ağacı ağacı.
Burası dağın başı. Sejo kardeşim, ağacın da güzelmiş ama ışıklı mışıklı.
Hastasıyım. Hastasıyım.
Dede. <laughs>
Hastasıyım. Nazar boncuklu bilmem neli. Beygir nalı bile taktım ona ben. Beygir nalı bile. Çanlarım var bak. Çanlarım bak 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 bak. Bak. Bak çanlarım. Çanlarım bile var. Çanlarım. Hastasıyım. Hastasıyım.
Ha, bir de koyun gütseydim burada.
Gelecek yakında. Kuyruksuz olacak. Me diyecek. Kuyruksuz koyuna hastayım. Hastasıyım.
Masal, uykun mu geldi? Sen kemikleri bekliyorsun.
O benim adamım o. Kankam o benim değil mi lan? Ver bir öpücük. Ver bir öpücük. Gel lan buraya. <laughs> Adamım o benim.
Buraları kesiyor, tıraşlıyor.
Tamam. Tamam mı?
Bırak.
Evet, gönyesini de aldık. Numara oldu. Usta şaheser bu ya.
Şakir! Demaltı çay çek! Heh, heh, heh. Ayağı ağrıyor, kıçı ağrıyor, başı ağrıyor.
E kaçtılar mı?
He?
Geldiler mi?
Geldi evet orada. Hey Şaban gel lan buraya.
Evet. İş bitti. Bununla uğraştık. Yeter, Allah bereket versin. Usta işi bitirdin.
Bitirdik hayırlısıyla.
Geçmiş olsun.
Güzel bir şey çıktı ortaya.
Biraz uğraştırdı ama.
Evet. Güzel bir şey çıktı ortaya.
Hadi herkese hayırlı akşamlar.